Bitti işte, bitti. Şimdi en sona kadar yürü. Yürü yürü yürü. Her şey mahvoldu komutan Gaffur. Her şeyi mahvettim ben. Ben yaptım. Koruyamadım Zeynep askeri.
Acıktık. Yemek yok mu? Yemek. Yemek.
Susun ulan bir. Burada efendiniz uyuyor. Zaten karnımın gürültüsünden uyuyamıyorum. Ah!
Efendimiz özür dileriz.
Kes kes. Zırlamayı kesin. Ah! Yemek yok mu? Yemek. Sizi mi yiyeyim ha? Bana yemek getirin. Yemek. Üf, leş gibi kokuyorsunuz zaten. Ah, yemek. Ne oldu? Komutan Gaffur ve askerlerinin işi tamam mıdır? Gidelim mi onları almaya? Ha, canavar.
Buyurun efendim.
Ah, acıktık. Askerlerim aç. Ben açım, sen de açsın. Gerçi sen doktoru yedin değil mi? Hmm. Şşt, tamam lan. Dönün önünüze. Şşt, şşt, höst. Sakin olun. Doyuracağım hepinizi. Komutan Gaffur ve askerlerin işi bitmiştir. Şimdi oradaki insanların hepsi bizim midemize kaldı. Siz ikiniz canavarlar, hadi benimle gelin. Ordumuza komutan Gaffur ve askerlerini alacağız. <laughs> Hadi gelin benimle. Bekle komutan Gaffur. Seni almaya geliyorum. Artık senin efendin benim. Melih, Melih hala uyuyor mu? Uyanmadı değil mi? Yonghon, Yonghon, git kontrol et, Melih uyuyor mu çabuk. Bu da Koreli mi, Türk mü anlayamadım ama. <laughs> Yonghon, ne yapıyor, uyuyor mu? He?
Güzel. Şşş, askerler. Melih askeri kesinlikle uyandırmıyoruz, tamam mı? Maalesef o mağarada ne yaşadıysa onu bayağı etkilemiş bu zombiler. Zombi, mağara falan duyunca kafa gidiyor. O yüzden bu zombi operasyonunda kesinlikle Melih askere yer yok. Çünkü sizlerin canını tehlikeye atabilir. Zeynep askerin canını tehlikeye atabilir. Anlaşıldı mı askerler? Güzel, güzel. Yoruldunuz. Havada karardı. Diyecekken bir an güneş açtı. Nasıl oldu bu ya? Oha, sabaha kadar burada mıydık, uyumadık mı? O zaman şöyle yapıyoruz askerler. Herkes akşama kadar istirahat edecek yatağında, koğuşunda, tamam mı? Hadi şimdi koğuşunuza askerler <laughs> bu gizli yeri inşa ederken maalesef koğuş yapmayı unutmuşuz. Yani yatak matak yok. O yüzden çayır çimen yuvarlanın, uyuyun, tamam mı? Dinlenin güzelce. Zaten asker dediğin her yerde uyuyabilmeli. Hele ki bir konuşan kedi askeri. Hadi askerler istirahat. Hadi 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 hadi. Serbestsin, rahat ol hadi. Akşam herkes dinlensin ha, tamam mı? Ben de Melih'e bakayım. Melih? Hala baygın, güzel. İğnesini yapayım da etkisini uzun süre kaybetmesin. Biraz acıyacak asker ama bu senin iyiliğin için Melih. Sakın bana kızma, olur mu rüyanda falan? Kesin bu rüya görüyordur gene. <laughs> Ne avlayacaksın kim bilir rüyanda.
Köpek balıkları, balinalar.
Oho, bu şoktan uçmuş bile. Aman aman ellemeyelim. Zombi operasyonuna Melih'e yer yok. Askerlerimi ve Zeynep askerin canını tehlikeye atamam. Hey! Size dinlenin dedim ama askerler. Neyse, ne yapıyorsanız yapın. Güzelce dinlenin. Akşam herkes dediğim gibi dinlenmiş şekilde hazır olsun, tamam mı? Askerler! Beni sakın rahatsız etmeyin, tamam mı? Düşünmem gerekiyor. Plan yapmam gerekiyor. Haydi iyi eğlenceler. Tabii buna eğlenmek denirse. Zeynep asker zombi olmuş. Zombiler içimize kadar girmiş. <laughs> Vay be. Oo, burası ama yüksekmiş. Buradan korktuğumu mu sanıyorsunuz? <laughs> Yaşadığım onca şeyden sonra. Burası beni dinlendiriyor, bulutlar, gökyüzü. Ah. Galiba bu sefer sonuna geldin ha Gaffur komutan. Ya da komutan Gaffur mu deseydik ha? Kabul et, kabul et. Sonuna geldin işte, bitti her şey. Nasıl kurtaracaksın Zeynep askeri zombilerin elinden? Koskoca bir ordu. He? Şşş, kabul et, pes et artık. Bitti işte, bitti. Şimdi en sona kadar yürü, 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 yürü. Her şey mahvoldu komutan Gaffur. Her şeyi mahvettim ben. Ben yaptım. Koruyamadım Zeynep askeri. O yüzden şimdi bir pati daha atıp sonlandıracağım hayatıma. Beceremedim işte. Elveda. Elveda.
Komutanım, komutanım ne yapıyorsunuz?
Asker. Asker ne yapıyorsun? Bırak beni.
Komutanım saçmalamayın. Siz olmadan biz ne yaparız?
Ben olmadan mı? <laughs> Ne beni ya? Kimseyi koruyamadım ben asker. Sen neyden bahsediyorsun ya?
Komutanım lütfen böyle demeyin. Zaten askerlerin morali bozuk. Size ihtiyacı var. Sizin gücünüze onların ihtiyacı var komutanım.
İhtiyacı var. <laughs> Güç mü? <laughs> Hangi güç? Ben göremiyorum bir güç falan. Zombiler kazandı, kazanacak. Zeynep asker zombi. Kabul ediyorum, ben kaybetmek üzereyim. Hatta ben kaybettim. Bırak beni.
<laughs> Komutanım niye böyle yapıyorsunuz?
Şş, asker tamam. Kendine gel, ağlama. Hem bir konuşan kedi asker hiç ağlar mı? He? Ben ağlıyor muyum şu an? Aha. Aha asker. Tamam. Beni yalnız bırak, tamam mı?
Komutanım olmaz, hayır.
Şşş. Bu bir emirdir, rica değil. Düşünmem gerekiyor, tamam mı? Son kez bir kere daha düşüneceğim. Son kez.
Kendinize zarar vermeyeceksiniz değil mi komutanım?
Hayır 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 asker, hayır. Önceliğim sizlerin canı, merak etme. Hadi şimdi beni yalnız bırak.
Emredersiniz komutanım.
Diğeri nerede? Ha. Şş, o kim lan? Dani ne yapıyorsun kanka burada? Git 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 git. Abi gelmeyin ya. Şş. Şş, 100 numara. Kanka karşıya geçin dedim ya. Bak şuraya şuraya gençler. Şuraya ya. Buraya. Buraya bak. Burası sizin yatağınız abi. Buradan buraya kadar. Biri maymun gibi yukarı çıkmış. <laughs> Melih bekle, geliyorum. Onca ya abi kimsin sen ya? Ajan kedi ne yapıyorsun kanki ya? Kurban olayım ya. Abi uzaklaşın ya. Bak video çöp oluyor ya. Hadi kabul et komutan. O kimdi lan düşen? Abi ben video çekmeyeceğim ya. Gerçekten. Kimdi o düşen? <laughs> Güçmüş. Güç öyle mi? Çok güçlüyüm. Anam ne oluyor lan, ben gidiyorum bu arada. <laughs> Lan biri tutsun beni. <laughs> Ulan ya bekle geliyorum. Anam ben gidiyorum. Bırak. Oğlum tut tut. Go. Aa! <laughs> Ulan gene gittim ya. Orayı yapamıyorum ya. Aa!